Herkese merhaba. Matris, bu bir ortak programdır. Matris'te yedi pozisyon vardır. Birincisi siz. Her altınızdaki pozisyonlardan size kazanç gelir. Size ilk satırdaki iki pozisyondan yüzde beş gelir getirir. İkinci satırdaki pozisyonlardan ise yüzde doksan beş gelir getirir. Her matris maliyetinden yüzde üç yüz doksanını oluşturur. Nasıl kazanılır? Matrisin maliyeti ne kadar? Pro yüz Game'de dokuz matris mevcut. Her biri bir öncekiden iki kat daha pahalı olan dokuz matris var. Diyelim ki matrisi on dolara aktif ettiniz ve ilk pozisyonu aldınız. Hizmeti iki arkadaşınıza oyun olarak tavsiye ettiniz ve ayrıca matrislerini on dolara aktif ettiler. İlk sıradasınız ve hemen arkadaşlarınızdan her birinden yüzde beş kazandınız. Ayrıca arkadaşlarınız da her birisi iki arkadaşına tavsiye edip onlar da matrisi de aktif, aktifleştirdiler. O an siz yüzde doksan beş kazandınız. Matrisi doldurduktan sonra yüzde üç yüz doksan kazançla birinci tur kapanır. O anda otomatik yeniden yatırım sistemi devreye giriyor. Gelirinizden on dolar alarak bir maliyetle aktif hale geliyor ve yine yüzde üç yüz doksan gelir elde ediyorsunuz. Siz devamlı matrislerini sonsuz sayıda açabilirsiniz. yüzde üç yüz doksan gelir kazanabilirsiniz. Tavsiye ederek Pro yüz Game servisini. Biz hizmeti zaten ilk matristen sonsuz gelir mekanizmasını başlattık ve bunlardan dokuzumuz var. Daha pahalı matrislerin gelirinin yüzde üç yüz doksanını elde etmek için gelirinizden daha pahalı matrisleri aktive eden, böylece daha fazla kazanmanıza izin veren otomatik sistemi var. Her ortakta matrisler aynı şekilde çalışır. Davet edilen iki arkadaşımız tüm hücrelerini doldurduğunda otomatik bir yükseltme sistemi tarafından tetiklenir ve tekrar yeni matrisimizde tekrar gelir yaratarak tekrar görünürler. Taşıma sisteminin nasıl çalıştığı hakkında. Örneğin matrisi aktif ettiniz ve dört ortağı davet ettiniz. İki ortak ilk iki pozisyonu alacak. Sonraki ortaklar ikinci satır pozisyonu alacak. Bu iki boş pozisyonu ise taşıma sistemi ile pozisyon olacak. Taşıma sponsorunuzun ortakları adresinize ulaşıp size gelir getirecek. Pro yüz Game videonun altında linki var. Oradan başvuru yapıp kolay para kazanabilirsiniz.